Merhaba herkese, iyi akşamlar. Çimsa günlük grafik. Şöyle bir grafiği koyayım da e, bir değiştirdim biraz önce. Bakarken düşeni sildim de onu bir yerine koyayım. Şöyle düşen bir trendte takip ediyorduk Çimsa'yı. E, biraz spekülatif bir hareketle çok hızlı geldi. Tabii elli gününden ayrıldı. Ne diyoruz? elli gün mıknatıs. E, mıknatıstan ayrılırsanız e, bir yerde kavuşursunuz. O da e, on Mart'tan dokuz on Mart'tan beri elli gününe kavuştu. Şimdi bu çok olumsuz bir görüntü değil. Önce onu söyleyeyim. E, şey kırıldı. E, düşen kırıldı. Şu düşen trend. Onun için kaldırıyorum. Bu olumlu düşen trendin kırılması. Ha, bu şu anlama gelmez. Hemen yükseliyor efendim, otuza gidiyor, elliye gidiyor. Öyle bir şey anlamına gelmiyor. Ama en azından şu düşüş momentumunun artık sona erdiğini bize e, bildiriyor. Şimdi neye dikkat etmek lazım? Burada önemli noktalar var. Önemli fiyatlamalar var. Birincisi yirmi iki elli dörtte bitirdi ki bu yirmi iki ellinin üstünde birkaç gün daha kalırsa çok o, yani en azından kısa vade için olumlu şeyler olması beklenir. Bu nedir? beş yirmi kesişimi olacak eğer bu seviyelerde kalmaya devam ederse. Global anlamda bir yukarı sinyal olarak kabul edilir. R S I kendi ortalamasının zaten üstünde birkaç gündür. O da biraz momentum kazanmasına yardımcı olabilir. Ve M A C D de henüz daha tam al vermiyor ama e, bu seviyelerde kalırsa bakın üç tane birden işaret olumlu pozitif yöne dönecek. Bu önemli. Yani bu seviye takip edilmeli. yirmi iki ellinin üstünde diyorum etrafında ya da yirmi iki kırkın kırk altının altına inmesin mümkünse. Şimdi aşağıda e, destek olarak ara bir destek yirmi bir altmış var. Onun altında yirmi bir e, seviyeleri var. yirmi bir seviyeleri burada majör anlamda önemli. Kırılıyorsa aşağı doğru bir gidiş ihtimali, yani nereye aşağı derken on altı civarlarında bir gidiş ihtimali akla getirir. Yani gider gitmez arada destek bulur. Bakın bunlar ayrı şeyler ama ihtimalen bunu e, kuvvetlendirir. E, bu tabii yukarı yönlü bir hareket e, başlarsa, yani kısa vadede neye dikkat etmek lazım? Bu yirmi beşten başlayan, yani yirmi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yirmi altı civarlarındaki bu direnç alanına dikkat etmek lazım. Yani yirmi altı civarındaki direnç kırılamıyorsa e, yatay bir alan olarak biz takip ederiz onu. yirmi altı civarındaki direnci kırabiliyorsa ama e, en azından çok uzatmadan birkaç temas içinde yukarıda üç on altı, üç altı yüz on sekizde yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş direncine doğru da hareket etmesi e, devamında beklenir. Beklenir diyorum. Eder etmez onu maalesef bilemem. Yani hissenin nereye geleceğini <clears throat> bilmeme, bilmem mümkün değil açıkçası. E, bu düşen trendi de kırmasının en şey yanı, e, işte en güzel yanı, en kötü ihtimal en azından bir yataylık verebilir orada. E, diyorum ya, o momentum dağıldı. Önemli olan da buydu Çimsa'da. Uzun zamandır da takip ediyorduk.
Hacim fena değil. Yani getiri çok yüksek değil. Onu ben de farkındayım. Hani son üç güne baktığınız zaman zaten dün e, götürdü ilk verdiğinin bir kısmını kırılımdan sonra. Bir pullback yapamadı. İyi olanı oldu. Hacim çok kötü değil ama çok neşeli de değil. Yani biraz daha böyle e, bir şey talep olursa e, bir daha iyi olacak. Yani momentum kazanması lazım Çimsa'nın. Kazanamazsa da dediğim gibi bir sağ yayılım e, görme ihtimali olabilir. yirmi bir ile işte artık yukarıda gidebildiği yer neresi olacak göreceğiz o kısım arasında. Unuttuğum bir şey zannediyorum yok. Ya bu şunu ifade edeyim. Bu bir üçgen değil. Ee, yani bunu kesin söylüyor olacaktır. Bu bir üçgen mi? Filama mı? Üçgen de değil. Filama hiçbir şey. Sadece basit düşen bir akım. Ee, herkes bir söylüyorum bakın, her hisse ayrıldığı zaman elli, bu da şey olsun yani bilginiz olsun. Bir hisse e, eğer elli günü on yedi liradaysa, hissenin fiyatı yirmi beş liradaysa, arada yüzde yüz fark varsa elli günle, o hisseye temkinli yaklaşmak lazım. Her hisse döner dolaşır elli günle gelir, yaklaşır. Burada iyi olan şey Çimsa'da, bunu hep söylüyorum bakın, yatay hareketle elli güne geliyorsa bir hisse iyidir. Beklenti vardır. Çok büyük ihtimalle öyle olur. E, ama düşerek geliyorsa e, yani o biraz daha sıkıntılı bir tablo. Çimsa'da hiçbir zaman o sıkıntılı tablo, yani tam majör, orta vade için söylüyorum, en azından orta vade için o tür bir sıkıntılı tabloya girmemişti. Bu da diğer e, bir pozitif, pozitif mi diyelim ona da, en azından pozitif denebilir tabi. Pozitif yanı. Söylenecek başka bir şey yok. Unuttuğum zannediyorum bir şey yoktur. Ha bir de şunu görüyorum, aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu hisseyi ben ne zaman videosunu yapsam altında e, temel analizle alakalı, yani bir temel analiz tavsiyesiyle alakalı aldığını yazmışlar e, birçok kişi. E, şunu ifade edeyim. Temel analizle aldığınız hisseler genellikle e, yani kim yaparsa yapsın o hissenin temel analizini, e, yani bir analist onu ama kısa vade söylemez size. Yani çok büyük ihtimal uzun vade, orta ve uzun vade olarak belki bahsediliyordur hisselerden. Ee, hani bunu yazan çok olduğu için böyle bir şey söyleme gereksinimi hissettim. Eğer orta ve uzun vade e, tavsiyesi ise, ki öyledir diye tahmin ediyorum. Çünkü temel analizle kısa bir tavsiye verem, verme, nasıl vereceksiniz ki? Yani o bugünden yarına olan bir şey değil hedefler. E, yani orada o tür bir tavsiyeyle alan varsa e, tavsiyeyi aldığı yere, kuruma veya kişiye e, danışabilir. Hedeflerde bozulma olup olmadığına dair o daha doğru bir hareket olur. Yani bunu niye söylüyorum? Temel analizle bir yatırım yapıp o teknik analiz izlemenin bir anlamı yok. E, yani hiçbir anlamı yok. E, oradaki hareket tarzı bambaşkadır. Teknik analizdeki hareket tarzı da e, kısa vade için söylüyorum ki benim yaptığım teknik analizler kısa vadeye dayalıdır. E, yine bambaşkadır. O yüzden e, hangi taraf ve hangi şeyle, yöntemle aldıysanız o yöntemle de devam etmenizi öneririm. Herkese iyi akşamlar.